Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Erkan Meriç videosuyla yeniden sizlerleyiz. Oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen fotoğrafları toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Adını Sen Koy dizisinin yakışıklı oyuncusu Erkan Meriç fanları için rengarenk karelerini sunuyor. Sizler de oyuncumuzun paylaştığı her kareyi merak ediyorsanız kanalımızı izlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik gelen kareleri birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.